Hepinize merhaba arkadaşlar. Grafik problemlerine geldik. Konu zaten basit arkadaşlar. iki üç tip zaten grafik çeşitimiz var. Sütun grafiği, çizgi grafiği, daha sonra daire grafiğini işleyip konuyu bitireceğiz. Sorular zaten çok basit olacak. Daha sonrasında zaten soru çözümlerinde bol bol soru çözeriz diyorum. Derse başlayalım. İlkin hangisinden başlıyoruz? Sütun grafiği. Şimdi arkadaşlar grafiği iyi okumak lazım. Burada kişi sayısını sorduğu zaman hemen yarın bir gün ortalama olur. altı, beş daha on bir, dört, on beş, üç daha on sekiz demiyorsun. Hemen şuralara not verelim. Mesela notu iki, üç, dört ve beş. Grafiği okumasını şu şekilde yapacağız. iki alan sınıfta kaç kişi varmış? iki alan üç kişi varmış diyeceğiz. Aynı şekilde devamla üç alan altı kişi varmış. Daha sonra dört alan kaç kişi var? dört alan beş kişi varmış. Devamla beş alanda kaç kişi? Aynı şekilde üç kişi varmış. üç, altı daha dokuz, beş daha on dört, üç daha ne yaptı? on yedi. Bak burayı topladığımız zaman yedi, beş daha on iki, on sekiz kişi. Halbuki kaç kişi varmış? on yedi kişi varmış sınıfta. Sakın on sekiz deyip rastgele burayı toplamıyorsun. Grafiğe göre hareket ediyorsun. Ok mu ok. Hani şu olur. Sınıfın orta ortalamasını sorar. Sınıfın orta ortalaması nedir? iki çarpı üçten altı artı üç çarpı altıdan on sekiz artı dört çarpı beşten yirmi artı beş çarpı üçten on beş bölü kişi sayısı kaç? on yedi. Bu şekilde bulunur diyeceğiz. İkinci grafiğimize yani çizgi grafiğine bakalım. Burada nüfus vermiş, yani biner cinsinden ve yılları vermiş. Hemen bakıyorum iki bin on beş yılında kaç bin kişi varmış? otuz bin kişi. Geliyorum iki bin yirmi yılında kaç kişi varmış? altmış bin kişi varmış. iki bin yirmi beş yılında kaç kişi varmış? altmış bin kişi, aynı şekilde değişmemiş iki bin yirmi ve iki bin yirmi beş yılında. iki bin otuz yılında bir düşüş var. Burası kaç bin? kırk bin kişi diyeceğiz. Aynı şekilde yine arkadaşlar sakın otuz, kırk daha yetmiş, altmış daha yüz otuz, doksan daha iki yüz yirmi bin kişi var demiyorsun. Kaç kişi var? iki bin on bir, on beş yılında otuz bin artı iki bin yirmi yılında altmış bin. Aynı şekilde iki bin yirmi bir yirmi beş yılında da altmış kişi varmış ve iki bin otuz yılında da kaç kişi varmış? kırk kişi. Toplayalım. Ne yaptı? yüz yirmi, yüz elli, yüz doksan. yüz doksan bin kişi varmış bu süreçlerde diyoruz. Devam edelim şimdi. Mesela bak burada grubun yaş ortalamasını sormuş. Ortalama artık biliyoruz değil mi? Güzel. Ortalama neydi? Bütün verileri toplayıp kişi sayısına bölmeye diyoruz. E soruda bakalım.
Yaş vermiş. Burada da unutmuşuz. Kişi sayısı yazalım onu. Neymiş? Bu grupta on beş kişi varmış. Şey pardon. Yaşı on beş olan kaç kişi varmış? beş kişi. üç çarpı on beşten kırk beş artı geliyorum yirmili yaşlarda. yirmili kaç yaş varmış? dokuz kişi. yirmi çarpı dokuzdan yüz seksen artı yirmi beş yaşında olan kaç kişi varmış? üç. üç çarpı yirmi beş diyorum. altmış pardon yetmiş beş değil mi? Evet, artı otuz yaşında olan kaç kişi varmış? yedi. otuz çarpı yediden iki yüz on. Hepsini topluyoruz. Öyle değil mi? Evet. Mesela burada ne? on beş yaşında olan kaç kişi var? beş. O zaman beş çarpı on beş değil mi? Ee, beş çarpı on beş yalnız kırk beş yapmaz. yetmiş beş yapar. Değil mi? yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli, üç yüz otuz, beş yüz kırk mı yaptı? beş yüz kırk. Kişi sayısı kaçtı? üç burada vardı. beş burada vardı. üç, beş, sekiz, yedi daha. <clears throat> Bak burada mesela sağlıyor. üç, beş daha sekiz, yedi daha on beş, dokuz daha yirmi dört mi yaptı? Şöyle ikiye bölelim. iki yüz yetmiş, on iki, üçe böl dokuz, doksan, üçe böl dört. Ne yaptı? Yaş ortalaması kırk beş bölü ikiymiş bu grubun. yirmi yaşındakiler grubun yüzde kaçıdır diyor. yirmi yaşındakilere bakalım. yirmi yaşında kaç kişi vardı? dokuz kişi. yirmi yaşında dokuz kişi vardı. Öyle mi? Evet. Grubun tamamı kaç kişiydi? yirmi dört kişiydi. Doğru topladım değil mi? sekiz, on beş, yirmi dört. yirmi dört. dokuz kişi mi vardı? Grubun yirmi beş kişiden dokuzu yirmi yaşındaymış. Peki yüz kişide ne olur diyoruz? yüzde yirmi beş. Kaç katına çıkmış? dört katına. dört katına çıkart. Yüzde kaçtır? otuz altı mı? Evet. Ok mu? Ok diyorum. Attım gitti. Şimdi geldik daire grafiklerine. Arkadaşlar daire grafiklerinde biliyorsunuz ki tam tur ne kadardı? üç yüz altmış. Öncelikle şöyle belirtelim. Açılar bizim işimize çok yarayacak. Burada A artı B artı C toplamı ne? üç yüz altmış. Ok mu? Ok. Şimdi ne yapalım mesela bu soruda? Şekildeki dairesel grafikte bir topluluktaki kadın, erkek ve çocuk sayılarının dağılımı verilmiştir diyor. Bu topluluktaki çocuk sayısı yirmi sekiz olduğuna göre erkeklerin sayısı kaçtır? Öncelikle üç alfa, iki alfa daha beş, dört daha dokuz alfa. dokuz alfanın toplamını bulalım. üç yüz altmış. Alfa da neymiş? kırk. Tamam. Gelelim şimdi kırk dedik. O zaman burası ne yaptı? yüz yirmi. Burası ne yaptı? Değil mi? kırk bulduk. dört çarpı kırktan yüz yirmi mi? Senin matematik öğretmenin kim? yüz altmış. Burası seksen açı. Burası yüz yirmi. Toplayalım. iki yüz seksen, seksen daha ne yaptı? üç yüz altmış. Evet. Bu topluluktaki çocuk sayısı neymiş? yirmi sekiz. Şöyle diyeceğiz. yüz altmış dereceye kaç çocuk düşüyormuş? yirmi sekiz çocuk düşüyormuş. Değil mi?
Olduğuna göre erkeklerin sayısı düşüyor. O zaman erkekler ne? yüz yirmi derece. yüz yirmi dereceye kaç kişi düşer diyeceğiz. Hemen şurada sıfırlar gitsin. dörde böl dört, dörde böl üç. İçler dışlar yapalım. üç çarpı yirmi sekiz eşittir dört çarpı x'e. dörde böldüm, dörde böldüm yedi. üç çarpı yediden ne yaptı? yirmi bir tane imiş. Ok mu? Ok. Atıyorum. Gitti. Tekrar nereye geldik arkadaşlar? Sütun grafiğine mi? Evet. Ne diyorum sütun grafiğinde? Doğru okuyalım. Bakalım. Aynı olan yok. O zaman toplamı şeklinde diyebilirim. Neyse. Yandaki grafikte son dört yılda köyden kente gerçekleşen göç, göçleri göstermektedir diyor. Buna göre gerçekleşen göçlerin yüzde kaçını iki bin on sekiz yılını oluşturmaktadır? Şimdi ne kadar göç olmuş ona bakalım. iki bin on yedi yılında altmış bin göç varmış. Artı iki bin on sekiz yılında otuz bin göç varmış. Artı iki bin on dokuz yılında elli bin göç varmış. Sonra iki bin yirmi yılına geldiğimde on bin göç olmuş. Toplam ne kadar yaptı? altmış, yüz yirmi, yüz elli. yüz elli bin kişi göç etmiş. Ne zaman? on yedi, on sekiz, on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında toplamda yüz elli bin kişi göç etmiş. Ne diyor bana? Yüzde kaçını iki bin on sekiz yılını da gerçekleşmiştir. Hemen şöyle yapmayalım mı? Şimdi on sekiz yılında otuz bin kişi göç etmiş. yüz elli bin kişiden otuz bini. Peki yüz kişiden ne olacak? Böyle yüzde sorduğu zaman bu şekilde diyoruz değil mi? yüz ellide otuz ise yüzde kaçtır? Zaten şunun açıklaması yüzde değil midir? Evet. Hop gitti. Şu iki sıfır gitsin. beşe böl üç. beşe böl teyzemin çocuğu iki. iki çarpı otuzdan altmış eşittir üç x. X de neymiş? yirmi mi? Evet. Ok mu? Ok. Zaten dikkat et. beşte biri. yüzün beşte biri ne? Yüzde yirmi. Ok mu? Evet. Bir de tabloyu arkadaşlar neye? Daire grafiğine çevirme var. Ne diyor? Yanda verilen tabloda Fenerbahçe efsanelerin bir sezonda tüm kulvarlarda attığı gol sayılarını göstermektedir. Bu verilere uygun daire grafiğini çiziniz. Şimdi ne yapacağız? Hepsini öncelikle toplayalım. Ee, ne yaptık? kırk dört, kırk dört de buraya seksen sekiz, doksan, yüz yirmi. Evet mi? Evet. yüz yirmi toplam gol var. Daireye çevirmek istiyorum. Daire grafiğine. Daire grafiğinin tamamı neydi? üç yüz altmış derece. O zaman yüz yirmi üç yüz altmışa çevireceğiz. yüz yirmide üç yüz altmış. Kaç katı? üç katı. O zaman buradaki bütün sayıları üç ile çarpacağız. kırk sekiz, üç ile çarp seksen dört, üç ile çarp doksan altı, üç ile çarp ne yaptı? yüz otuz iki. Öyle mi? Evet. Bakın yüz yirmide ne kadarmış? üç yüz altmışa mı yayacağız? Evet. O zaman kaç katına çıktı? üç katına. Buradaki her şeyi üç katına çarptım. Sonra geliyorum. Buradaki en büyük açı hangisi? Şurası. Kaç çıktı? yüz otuz iki diyorum. Tamam.
Şimdi ne oldu? otuz iki sonra doksan altı. Şurası doksan altı olmuş olsun. Evet mi? Evet. Aykut'a verelim. Oğuz ne? seksen dört. Burası seksen dört olsun. Burası da Rıdvan'ın. Rıdvan zaten az gol atmıştı. Al sana kırk sekiz. Evet mi? Evet. Ok mu? Ok. Diyelim. Bunu da atalım gitsin. Önce konuyu kavrayalım. Yanda verilen dairesel grafikte toplam neymiş? dört yüz elli öğrenci bulunan bir okuldaki dokuz, on, on bir ve on ikinci sınıftaki öğrencilerin dağılımını göstermektedir. Umarım burada görünüyor arkadaşlar. Şurası dokuzuncu sınıf, on ikinci sınıf, şöyle yazalım. onuncu sınıf, şurası on ikinci sınıf, şurası on birinci sınıf. Evet. Göstermektedir. Buna göre bu okulun dokuzuncu sınıftaki kaç öğrenci vardır? Şimdi neydi? altmış, şurası yüz, yüz altmış, iki yüz seksen. Buraya ne kaldı? seksen. Ne diyorum? dokuzuncu sınıflar mı soruyor? Yani seksene ne kadar düşüyor? Şimdi üç yüz altmış derecenin içinde dört yüz elli öğrenci varmış. Bir derecenin içinde kaç öğrenci var diyeceğiz. Bu kadar basit. Hop, şu sıfır şunu götürsün. dokuza böl dört, dokuza böl beş. dört x eşittir beş. X nedir? beş bölü dört mü? Aferin bize. Şimdi bir derecede x ise, yani bir derecede beş bölü dört öğrenci varsa dokuzuncu sınıflar mı soruyor? Evet öğretmenim. Ora kaç derece? seksen derecede kaçtır? seksen ile ne yapıyorum? Soru işareti. seksen ile beş bölü dördü çarptım. Şurası yirmi yaptı. yirmi çarpı beşten neymiş? yüz öğrenci düşüyormuş. Ok mu? Ok. Daha önce de M S Ü sınavında da buna benzer bir soru gelmişti. Dedim. Attım gitti. Şimdi basit bir soru arkadaşlar. Neymiş? Yanda daire verilen dairesel grafikte bir ülkenin A, B, C, D ve diğer partilere verdiği oy oranları verilmiştir. Bu ülkede kullanılan oyların toplam sayısı kırk milyondur demiş. Buna göre diğer partilere verilen oy sayısı kaçtır? <clears throat> Ne yapalım? elli dört, otuz altı daha doksan, doksan, yüz seksen. Buraya da yüz seksen kaldı. yetmiş ikisi burası, burası yüz sekiz mi? Öncelikle onu da belirtelim. Neymiş? kırk milyon oy kullanmış. Bunun yani diğer partilere sarı bölge ne kadardır diyor. A basit. üç yüz altmış derecede kırk milyon oy kullanmış. O zaman otuz altı derecede kaç milyon oy kullanır diyoruz. Bu kadar basit. Öğretmenim onda biri kırkın da onda biri nedir? ona bölersem x'te ne gelecek? dört mü? Evet. Demek ki diğer partilere dört milyon oy çıkmış diyoruz. Attım gitti.
<clears throat> Bahçedeki armut ağaçlarının sayısı portakal ağaçlarının sayısından kırk sekiz fazla olduğuna göre elma ağaçlarının sayısı kaçtır diyor. Neymiş? Portakal altını çizelim. Portakal armut ağaçlarının portakal ağaçlarının sayısından kaç fazlamış? kırk sekiz. Açılara gelelim. iki yüz elli kırk daha iki yüz doksan, geriye ne kaldı? yetmiş derece. Armut, portakal öyle mi? yüz elli derece, yetmiş derece, seksen derece fark yaptı. seksen derecede kırk sekiz tane ağaç bulunuyorsa nereye gidelim? Kimi soruyor bana? Elma. O zaman direkt elma. yüz derecede kaç olur? X diyor. Tamam mı? Tamam. Şu sıfırlar bir gitsin. on ile kırk sekizi çarparsam dört yüz seksen eşittir sekiz x. Her tarafı sekize bölünce x ne çıkacakmış? altmış. Neredesin altmış? Aha da sana bitti. Bu kadar basit. <clears throat> Yine geldik sütun grafiğine değil mi? <clears throat> Ne diyor bize? Yanda verilen sütun grafiğinde bir şirketin sattığı buzdolabı adedi yıllara göre verilmiştir. <clears throat> Buna göre satılan buzdolaplarının yüzde yirmi beşi hangi yıl satılmıştır? Ha, tek tek bakacağız. Hangi yıl dörtte birine tekabül ediyor? Şimdi buradaki yüzle ilgili herhangi bir yıl yok. Şöyle de biraz hafiften belirtelim. Tık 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 tık. Şöyle iki bin bir yılında iki yüz bin. Şöyle iki yüz bini belirtelim. Artı iki bin on dokuz yılında ne kadardı? Adım adım gidelim aslında. üç yüz. iki bin yirmi yedi yılında dört yüz artı dört yüz diyelim. Artı on dokuz, yirmi, yirmi bir yazdık. yirmi ikide kaç? beş yüz bin adet satış olmuş. Artı iki bin yirmi üçte altı yüz bin yapmış. Şurası dokuz yüz bin. Ee, ne yaptı? iki yüz, üç yüz, beş yüz, dokuz yüz, bin dört yüz, iki bin. Toplam iki yüz, şey iki bin adet satılmış. Niye iki yüz bin diyorum? iki yüz adet satılmış değil mi? Şey iki bin adet. Tamam. iki binin önce nesine bakacağız? yüzde yirmi beşine, yani dörtte birine, dörde böl beş yüz. Ha, bitti. Hangi yıl beş yüz tane satılmış? beş yüze gidip bakıyorum. Hangi yılmış? iki bin yirmi iki sene, geçen sene. Ok mu? Ok. Bitti. Yanda verilen sütun grafiği bir iş yerinin iki bin on sekiz iki bin yirmi bir yıllar arasındaki kar miktarlarını göstermektedir diyor. Bu dört yılın ortalama karı iki yüz yirmi beş bin T L olduğuna göre iki bin on dokuz yani boş bırakılan yer acaba neresi? Bilmiyoruz. Grafiğini de çizmemişiz. Orayı soruyor. Hemen dört yılın ortalama karı iki yüz yirmi beş bin. Şimdi iki bin on sekiz yılında ne kadar? Öğretmenim iki yüz elli bin yaz. Akıllı ol.
Burayı bilmiyorum. X diyelim. iki bin yirmi yılında yüz bin artı iki bin yirmi bir yılında üç yüz bin. dört yılsa dörde böldüm. Ne kadarmış? iki yüz yirmi beş bin. İçler dışlar yaptım. X artı dört yüz altı yüz elli eşittir. dört ile bunu çarptım. Ne yaptı? sekiz yüz dokuz yüz mü? Evet. At o tarafa iki yüz elli bin mi yaptı? Tamam. Demek ki burada da iki yüz elli bin satış olmuş. Yani neresi? Şuraya denk gelecekmiş. Bu da böyle bir grafik olacakmış diyoruz. Bunu da attım gitti. <clears throat> Zaten gördüğün gibi sorular kolay. Birkaç tane sorumuz kaldı. Bunlar da biraz farklı tarzda. Şekildeki grafik bir bitkinin zamana göre boyundaki değişimi göstermektedir. Buna göre dikildikten kaç yıl sonra bitkinin boyu kırk dört santim olur? Arkadaşlar aslında çok inanılmaz basit bir soru. Şimdi ilk ekildiğinde bu bitkinin boyu aslında yirmi santimmiş. Öyle mi? Evet. Şimdi sıfır yılından ilk ekildiğinden iki yıl geçmiş. yirmiden boyu nereye gitmiş? yirmi sekize. iki yılda sekiz santim uzamış. bir yılda ne kadar? dört santim. Öyle mi? Evet. bir yılda dört santim. O zaman her yıl ne kadar? dört, dört, dört mü gidiyor? Doğrusal olduğu için o zaman t yılda t çarpı dört olur. yirmi artı t yılda ne kadar olması bekleniyormuş? kırk dört. Bakalım kaç yılda? Her yıl dört uzadı. T çarpı dört artı zaten kendi boyu kırk dört olacak. At bu tarafa kırk dört eşittir yirmi dört. T'de neymiş? altı. Kontrol edelim. Şıklardan da gidebilirsiniz. Bakalım. Her yıl ne kadar büyüyordu? dört. altı çarpı dörtten yirmi dört. E bir de bitkinin kendi boyu vardı. yirmi santim, kırk dört santim oldu mu? Evet. Neymiş cevabımız? C mi? Evet. Attım bunu da gitti. Şekilde A ve B bitkilerinin boylarının zamana göre değişimini göstermektedir diyor. Güzel. Buna göre A ve B bitkilerinin aynı anda dikildikten kaç yıl sonra, kaç ay pardon ay cinsine vermiş değil mi? Ay sonra A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan neymiş? on altı santim daha uzun olur diyor. Şimdi A bitkisine bakalım. Sonra B bitkisine bakalım. A bitkisini kırmızıyla yazalım. A bitkisi ilk ekildiğinde yirmi santimmiş. Artı beş yılda yirmiden nereye gitmiş? kırka. beş yılda şöyle diyelim, beş yılda kırk büyümüşse, beş yılda kırk santim büyümüşse bir yılda kaç? beşte biri. beşte biri ne olur? sekiz. Her yılda sekiz santim uzuyor. Öyle mi? Evet. B bitkisini şöyle siyahla belirteyim. B bitkisi ekildiğinde kırk santimmiş. Boyu kırk santimken altmış santime çıkmış. Yani geçen süre şöyle yazsak daha sağlıklı olur. sıfırdan beşe yani beş yıl içerisinde yirmi santim uzadı. beş yılda bu arkadaş da yirmi santim uzadıysa bir yılda ne kadar? Buradan x ne çıkıyor? dört. Demek ki bu arkadaş da her yıl dört santim uzuyormuş.
Bana da dediği şey şu. A bitkisinin boyu B bitkisinin boyundan on altı santim olur. Kaç ay sonra? Kaç ay bilmiyorum. T diyorum. Şimdi A bitkisinin boyu yirmi. Artı T ay sonra T ay. A bitkisi her ay ne kadar uzuyor? sekiz. Artı boyu diğerinden kaç olacakmış? on altı fazla. O zaman diğerine on altı eklediğim zaman eşit olacaksa artı on altıyı diğer tarafa ekliyorum. Ok mu? Evet. Dengelemem için on altıyı buraya yazıyorum. Bu arkadaş boyu kırktı. Artı kaç ay? T ay dedik. Çarpı bu da dört büyüyor. Hemen ne yapıyorum? Bu tarafa attım dört T. Burası ne yaptı? elli altı. Bunu attım o tarafa otuz altı. T ne çıktı? dokuz. Bakalım gerçekten böyle bir şey var mı? Şıklardan da kontrol edebilirsin. Hemen A bitkisi için konuşuyorum. Öğretmenin boyu yirmi santim. Her ay ne kadar büyüyor? sekiz. dokuz çarpı sekizden yetmiş iki büyüdü. Ne yaptı boyu? doksan iki santim yaptı. B bitkisine bakalım. Boyu kırk santimdi. Kaç ay geçti? dokuz ay. Her ay ne kadardı? dört santim uzadı. dört kere dokuz otuz altı yazalım. Ne yaptı? yetmiş altı. Gerçekten de kaç santim fazla? on altı santim. Önemli olan bu denklemi hızlıca kurabilmek arkadaşım diyorum. Bir sonraki soruya geçelim. Hop, neredesin kağıt? Attım gitti. Şimdi tabii hep böyle gelmez. Bir de karışımlarla ilgili grafik sorusu gelebilir. Şekildeki grafikte A ve B karışımlarındaki tuz ve su miktarlarını gösterilmiştir. Buna göre ne demiş teyzemin çocuğu? A'dan on kilogram, B'den otuz kilogram alınarak oluşturan karışımın tuz oranı yüzde kaçtır? Ö S Y M'de şöyle der buraya. Homojen, yani her yere eşit dağılım. Homojen karışım der. Değil mi? Oldu mu? Oldu. Şimdi A karışımı için konuşalım. Öğretmenim A karışımı toplamda on altı kilogramı suymuş, dokuz kilogramı da tuz. Yani yirmi beş kilogramlık bir A karışımı var. Bunun yüzde kaçı ne yapıyormuş? dokuz kilogram yapar. Değil mi? yirmi beşin yüzde kaçı dokuz kilogram tuz oranına bakıyor. Gitti. Şöyle böldüm. X buradan ne geldi? otuz altı. Öyle mi? Evet. Hemen karışım problemlerinde öğrenmiştik. Buraya yüzde otuz altımı bir kere yazdım. Kaç kilogram? on kilogram. Değil buraya on, bir milyon da yazsa homojen olacağı için nedir? Yine tuz oranı yüzde otuz altı olur. Buraya da tuz yazalım. Burada ne yazıyorsa onu aynen yazıyorsun. Artı karıştırılıyor mu? Evet. O zaman B'yi de şöyle belirtelim. otuz kilogramsa otuzu yaz. Şimdi B ne kadarmış? on altı, dört de burada. B yirmi kilogrammış. Bunun yüzde kaçı? Y diyelim. Yüzde kaçı?
dört kilogram yapar. Yüzde şurası sıfırda yazalım. beş yaptı. beş kere dördün yüzde yirmi. O zaman burası da yüzde yirmi. Eşittir. Şimdi ne oldu? Öğretmenim on burada, otuz da burada, kırk. Yüzde kaçı tuzdur diyor. M diyelim. Hemen denklemimizi kuralım ve bitirelim işi. on kilogramın yüzde otuz altısı artı otuz kilogramın yüzde yirmisi, öyle mi? Evet, şöyle düzgün belirtelim. Eşitmiş kırk kilogramın yüzde kaçı M dedim. Ne olacakmış? Tuz. Burada isterseniz şöyle yapalım. Yüzlerin hepsi gitsin. üç yüz altmış artı otuz çarpı yirmi altı yüz eşittir kırk M. Burada ne yaptı? dokuz yüz altmış eşittir kırk M. Sıfırlar gitti. doksan altıyı dörde bölersem M buradan ne gelir? yirmi dört mi? Evet. Demek ki son durumda ikisini karıştırdığım zaman yüzde yirmi dört oluyormuş. Diyelim. Bunu da atalım gitsin. Evet. Ne diyor burada da? Birinci şekilde üç saat gitmiş. iki yüz kırk kilometre yol gitmiş. üç saatte iki yüz kırk kilometre. Tamam. İkinci şekilde de zaman yakıt varmış. Neymiş? Ha, burayı bilmiyorum. Önemli de değil. Buna göre bu araç yüz yirmi litre yakıt ile kaç kilometre yol gider? Evet. Şimdi burada ne? Doğal olarak grafiği böyle azalan olacak. Neden? Çünkü yakıt azalıyor. Burada yol gidiyor. Artış olacak değil mi? Tamam. Zaten mantığımız da o. Öğretmenim şöyle bir şey yapabilirim. Şurası şurada bir eğim muhabbeti bile yapıp şuradaki neydi? Zamansa T muhabbetini bulabilirim. Eğimden giderim. Artık ne işime yarayacak bilmiyorum. Şurası ne? dört. Şurası ne? altmış. Şey altı yüz ne yazıyorum? yüz yirmiden sekseni çıkart, pardon kırk. kırk bölü dört neydi? Eğim. Öyle değil mi? Şuradaki aradaki açı bana neyi veriyor? Eğim. O da neydi? Karşı bölü komşu. Bakalım eğimine geldi. kırk bölü dörtten on. Ya da benzerlikten burası ne? seksen. Burayı bilmiyorum. K diyeyim. seksen bölü K eşittir. Ne olacakmış? ona eşit. K burada ne gelir? sekiz. O zaman şurası sekiz ise dört. sekiz daha demek ki T neymiş? on iki olacak. Ne işime yarıyor bilmiyorum. Sadece öyle yazdım. Şimdi gelelim. Bu arkadaş üç saatte ne kadar yol gidiyormuş? üç saatte iki yüz kırk kilometre gidiyormuş. bir saatte ne kadar gidiyormuş? O zaman seksen kilometre mi diyeceğiz? Evet. üç saatte iki yüz kırk ise bir saatte seksen kilometre. Gel gelelim buraya. Doğrusalsa bu madem. Neymiş bu? dört saatte yakıtı yüz yirmiden seksene gelmiş. Yani dört saatte yüz yirmiden seksene kırk litre yakmış. bir saatte ne kadar yakar? on litre. Güzel. bir saatte on litre yakıyormuş. Tamam.
yüz yirmi litre yakıt ile kaç kilometre gider? Şimdi bir saatte on litre yakıyorsa on iki saatte şey yüz yirmi litrede kaç yakar? O da zaten yüz yirmi yapar değil mi? X eşittir on iki, demek ki yüz yirmi litre yakıtla on iki saat yol alabilirmiş. <clears throat> Bitti zaten. Ee, ne dedik? <clears throat> Buraya bakalım. bir saatte ne kadar yol gidiyormuş? seksen kilometre yol gidiyormuş. Mazotu var. Ne kadar mazotu var? on iki saat gidebileceği mazotu var ki buradan da zaten on iki çıktı. Gördün mü? Evet. on iki saatte ne kadar yol gider? İçler dışlardan, hatta buraya A diyelim. O da ne gelecek? dokuz yüz altmış mı? Evet. Ok mu? Neredesin? dokuz yüz altmış. Diyelim son sorumuzda işi bitirelim. Az öncekini anladın. Şimdi bunu rahatlıkla yapabilirsin. Buna göre ne demiş? kırk sekiz kilometre boyanın tümüyle kaç metrelik alan boyanır? Arkadaşlar soru şöyle gelebilir. İşte bir boyacı falan şöyle yapıyormuş, böyle yapıyormuş falan filan, bir sürü ıvır zıvır var. Ama ne? Buradan grafiği hemen okuyorum. Bu arkadaşımız üç saatte otuz metrekare alan boyuyormuş. üç saatte neymiş? otuz metrekare alan boyuyormuş. Hemen bir saatte ne? üçte biri, o zaman bir saatte on metrekare alan boyar. Bu burada kalsın. Bilmiyorum. Şimdi neymiş? <clears throat> İkinci grafikte de boya var. kırk sekiz kilogram. Ne kadar sürede? üç saatte hemen hop ne olmuş? Şu kadarını kullanmış. kırk sekiz, on daha otuz. Burada üç saatte otuz kullanmışsa bir saatte yine aynı şekilde ne olacak? on kilogram kullanacak. Sıkıntı ne? <clears throat> Peki kırk sekiz kilogramlıkla o zaman bir saatte on kilogram kullanıyorsa on kilogram değil mi? bir saatte pardon bir saatte on kilogram kullanıyorsa kırk sekiz kilogramı kaç saatte? Şöyle T diyelim. Ne oldu? kırk sekiz eşittir on T. T eşittir neymiş? dört virgül sekiz. Demek ki dokuz nokta sekiz saatte ne yapacakmış? kırk sekiz kilogramlık boyayı bitirecekmiş. E ne yapıyorum? bir saatte bu arkadaş ne kadar yol gidiyor? Şey ne kadar yol diyorum pardon. on metrekare alan boyuyormuş. bir saatte on metrekare alan boyayan bir usta dört nokta sekiz saatte ne kadar boyama yapar? İçler dışlar yaptığımız zaman ne gelecek? kırk sekiz olacak ki yanlış yapmış olmuş oluruz. Nerede yaptı, hata yaptık? Bakalım. kırk sekizden bunu çıkart. otuz. üç saatte otuz sa bir saatte on. bir saatte on kilogram değil mi? Peki kırk sekiz kilogramlık boyanın tümüyle kaç metrekare alan boyar? Şimdi ne oldu? üç saatte otuz. Bir de şuraya şöyle diyelim. Neydi burası? otuz bölü üç ne çıktı? on. Ee, burası da on sekiz.
on, otuz, üçe böldüm on. on sekizi kaça bölersem on gelir. bir nokta sekiz. O zaman şurası dört nokta sekiz. Tamam. dört nokta sekiz. Evet. <clears throat> Hatamız nerede? üç saatte otuz ise bir saatte üç saatte otuz metrekare ise bir saatte on metrekare. bir saatte on metrekare ise dört saatte ne yapar? kırk sekiz metrekare alan boyar. Hmm, o zaman şurayı doksan yapsam çıkar mı bakalım. doksan yapsam üç katı yüz var mı? yüz yirmi dört olmuyor. kırk iki, altmış diyelim. Şuraya bakalım, altmış diyelim. Doğru çıkacak mı? üç saatte altmış metrekare ise bir saatte nedir? yirmi. O zaman bir saatte yirmi ise dört nokta sekiz saatte ne kadar? iki katı doksan altı olmuş olur. Değil mi? Evet. Nerede doksan altıda yok? doksan altıya çevirelim. Tekrar kontrol edelim. Yanlış bir şeyimiz var mı? Hayır. O zaman soru bu şekilde olacak. Diyorum arkadaşlar. Son soru için kusura bakmayın. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.